Herkese öncelikle merhaba, ben Elvan. Bugün size evdeki materyallerle oyuncak hazırlamak için örnekler vereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan şey renkli bir mukavva, renkli toplarımız, tüylü tellerimiz, makas, siyah kalem, arkası yapışkanlı kağıt ve başlıyoruz. Öncelikle etkinliğimizden şöyle bir tüylü tel alıyoruz. Onu istediğimiz parçaya bölüyoruz. İster büyük, ister küçük. Farklı boyutlarda olması çok da önemli değil. Bunu şöyle alıyoruz U şeklinde. Katlıyoruz ve kuyruk kısmını yapıyoruz. Balık şeklini alması gerekiyor. Şöyle. Bunu elinizdeki toplara göre renk seçebilirsiniz. Bende mesela mor var. Bakıyorum. Yeşil var. Pembe var. Ben bunları önceden hazırlamıştım. Bunları başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Sadece tek bir etkinliğe özel değil. Böyle renkli renkli tüy tellerimizi alıyoruz. Gene aynı şekilde katlıyoruz. Balık şeklini veriyoruz. Şekillerin çok da hepsinin birbirine benzemesinin bir önemi yok. Sadece görsel olarak balığa benzemesi yeterli. Şöyle takıyoruz. Renklerle topların benzer renkte olmasına özen göstermeliyiz. Çünkü bunları bunlarla eşleştirmemiz gerekecek. Şöyle her topumuza bir rengimiz oluyor. Toplarımızı buraya yerleştiriyoruz. Burada balıklarımızı çiziyoruz, koyuyoruz. Buradan ben kendi hazırladığım balıklarımı yerleştiriyorum. Küçüklü büyüklü, karışık şekilde. Hepsinin tek bir yönde olmamasına dikkat ederek karışık diziyoruz.
Balıklarımızı yerleştirdikten sonra yapışkanlı kağıdın şu kısmı, hani şu yapışkan kısmı, oraya birkaç tane göz çiziyoruz. Şöyle ben göstereyim. Gözlerimizi çiziyoruz sırayla. Kaç balığınız varsa o kadar göz çiziyoruz. Makas yardımıyla dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Şöyle. Daha sonra bunlara göz şekli yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz gözleri balıklarımıza yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Bunu isterseniz normal A4 kağıdını alıp da arkasına yapıştırıcı sürüp de elde edebilirsiniz. Tek tek gözlerimizi yapıştırıyoruz. Bunu çocuğunuz ya da yeğeniniz, kardeşiniz yapamayabilir. Gözü istediği şekilde kesemeyebilir. Burada yardımcı olabilirsiniz. Böyle tek tek gözlerimizi yapıştırıyoruz. Bizim bu kanalı açmamızdaki en büyük sebep evde vakitini öldüren telefonlarla uğraşan çocuklarımızın dikkatlerini az da olsa başka yöne çekmek, evde etkinlik yapabilmeyi sağlamak. Kanalımızda daha farklı içerikte videolar da olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Ve balıklarımızı oluşturuyoruz. Bu etkinliği yaparken de çocuğumuzun el becerisi gelişiyor, zihinsel becerisi gelişiyor. Eşleştirmenin nasıl yapılacağını öğreniyor. Etkinlik yaparken sizi izliyor. Odak noktası tamamen siz oluyorsunuz. Bunu isterse arkadaşlarıyla da hazırlayabilir. Grup çalışmasına destek verebiliriz. Bunu iki kişiyle hazırlayıp yarış da yaptırabilirsiniz. Kim daha çok balık tutacak, kim daha önce balık bitirecek. Yani bu düzeni aynı şekilde iki tane hazırladığınız zaman güzel bir yarışmaya da başlatmış olabilirsiniz.
Ben şu göz yapmadıklarımı kaldırıyorum. İzlenme açısından. Gözlerimizi buraya koyuyoruz. Birkaç tane daha göz yapıyoruz. Nasıl oynandığını beraber göreceğiz. İsterseniz arkaya bir müzik koyabilirsiniz. Bir süre koyabilirsiniz. Kaç dakikada yapıyor, kaç dakikada farkına varıyor. Renk ayrımı nasıl yapılıyor? Bunu öğrenmiş oluyor çocuk. Pandemi döneminin etkisiyle çocuklar telefonlara daha bağlı kaldı. O yüzden arkadaşlarıyla iletişime geçemedi. Uzaktan oldu. Dersler bunalttı. Ya da başka herhangi bir şey. Parka gidemediler mesela. YouTube'da ya da başka kanallarda çizgi film izlemeye, başka şeylere yönelmeye başladılar. Bu yüzden de çocuğun gelişimine hiçbir katkı olmadı. Daha sonra bu balıkları tutabilmesi için de bir kaleme ihtiyacımız var. Kalemi de şöyle gösterdiğim gibi yuvarlak yuvarlak sarıyoruz. Dediğim gibi şekillerin çok düzgün olmasına gerek yok. Yani illa benimkiyle aynı olacak diye de bir şey yok. Sadece amacımız çocuğun dikkatini çekmesi ve ona bu oyunu oynatmaya eğilim vermesi. En sonunda şurayı kanca gibi yapıyoruz. Balıkçı kancası gibi. Sonra sırayla balıklarımızı tutuyoruz. Mesela bu hangi renk balığımız? Turuncu balığımız. Turuncu balığımızı buraya yerleştiriyoruz. Sonra bakıyoruz burada mor renkte bir balık. Şöyle yerleştiriyoruz. Sonra bakalım bu hangi renkmiş? Yeşil. Çocuk bu arada renkleri bilmiyorsa renkleri de öğreniyor. Mesela sorabilirsiniz hangisi büyük balık, hangisi küçük balık. Bunları da ayrımına yardımcı olur. Mesela bunu pembeye yerleştiriyoruz. Bakıyoruz maviye balığımız varmış. Balığımızı yerleştirdik. Sonra bakıyorum pembemiz var. Pembemizi alıyoruz. Yerleştiriyoruz. Sonra bir tane daha pembe oltaya takıldı. Onu da aldık, yerleştirdik. Mavi balığımızı da aldık. Onu da oltaya kaptırdık. Tutamadık balığı. Balık bizi tuttu. Tuttuk sonunda.
Balıklarımızı tutuyoruz. Oyunumuz bu şekilde oynanıyor. Gerekli olan materyaller, bunu kendi evinizde de başka materyallerle de yapabilirsiniz. Anlatmak istediklerim bu kadar. Bu oyunumuz da kısa ve güzel bir oyun. Bunu siz kendiniz evde geliştirebilirsiniz de. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış durumda. Kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız.